Merhaba gönül dostlarım, yayınıma kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Sağlığınız sayenizde sağlıklı ve huzurluyum. Can dostlarım, gerek bu genel bakımlara, gerek özel danışmanlıklara gösterdiğiniz ilgi için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Can dostlarım, biliyorsunuz bir kampanya başlattık. Bu kampanya yeni gelen arkadaşlarıma. Bu videoya denk geldiysen ve bizden memnun kaldıysan abone olup bildirimlerden, zil sesinden tümünü işaretlersek, videolarımızı sıkı takip ederseniz pazar günü ücretsiz bakıma dahil olacaksınız. Bilginiz olsun. Bununla beraber özel danışmanlık vermekteyim. sıfır beş yüz otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaralı telefondan, WhatsApp'tan yazarak özel danışmanlıklar hakkında bilgi almanız mümkündür. Gerek çay bakımı, kahve bakımı, su bakımı, tüm detaylar WhatsApp'ta gizlidir. Güzel bir e, bakım olsun, güzel bir yorum olsun diye niyetlerinizi bekliyorum. Sabah dokuzda çay yorumuyla sizlerle beraberdik. Dinlemeyen gönül dostlarımın yayında olduğunu hatırlatmak isterim. Bundan sonraki bakımımızda gece yirmi üç sıfır sıfırda bildirim gitmediğini, bildirim gelmedi diyen gönül dostlarım için bakımlarımızın saatleri sabittir. Niyetler, dilekler tutulduysa, zamansız zamana niyetlendiğim, kolektifin en yüksek hayrına olsun dediğim videolarımı sardırmadan izleyen tüm gönül dostlarıma, tüm abonelerime özel bir bakım olsun. Şehir dışından ya da uzak bir mesafeden, oturduğun bulunduğun yere uzak bir mesafeden ya da şehir dışından gelecek bir davetin var. Uzun zamandır görmediğin bir kişi, seni özleyen bir kişi ve bu kişi seni görmek istiyor ve bu kişi sana güzel fırsatlar sunacak. Vaatleri var, gelirsen diye başlayan cümleleri var. Eğer gidersen, gitmek istersen sana fırsat sunacak. Ama benim bakımıma soruyorsan önünde temiz, engelsiz bir yol açılmış.
Bunun için bu yola gittiğinde, söylediğim davete katıldığın zaman huzur, mutluluk var. Ve bana göre bu yolculuğu yapmalısın, yapacaksın. Bana göre güzel, eğlenceli vakitte geçireceksin. Bir kapının önünde, bir evin önünde ayaklarını upuzun uzatmış, sırtını bir yere duvara yaslamış oturan bir kadın var. Bu kadın yorgun, bu kadın bitkin. Bu kadın çok sıkıntıda ve bu kadın çok yorulmuş, çaba harcamış bir kadın. Çok uğraşmış bir şekilde gözüküyor. Ayrıca başında sıkıntı, yüzünde acının, sıkıntının ifadesi gözüküyor. Bu kadın kimse, bu kadının sıkıntısı neyse, bu kadın bu konuyla ilgili bu konuda seninle konuşmak isteyecek can dostum. Bu kadın kendini yormuş, bu kadın kendini bırakmış. Bu kadın e, sıkıntıda gözüküyor. Artık çabalayamadığını ve yorulduğunu söyleyen, ayrıca senin desteğine ihtiyacı olan bir kadın olarak yansımış. Senin yol göstericiliğin, senin yardımın bu kadının bu sıkıntılı durumundan kurtulmasını, aşmasını sağlayacak. Bu kadının hane içerisinde de tartışmaları olabilir. Hane içerisinde tartışma yaşadığını da görmekteyim. Bu kadın çok güvendiği kişilerden darbe yemiş. Bu kadın güvenini tümden kaybetmiş. Eğer bu kadın sensen, anlattığım kadın sana uyuyorsa birinden desteğin var. Bu kadının seninle alakası yoksa bu kadın senden destek bekleyecek, haberin olsun. Falında bir ev var ama ev böyle e, sanki ağaçtan, sanki odundan, sanki baraka gibi, sanki sağlam temeller üzerinde durmuyor. Sanki dengesiz bir yapı gibi gözükmüş. Bu da e, hanenin e, destek konusunda e, sıkıntıda olduğunu, Bulunduğun evin temelleri sağlam olmadığını görmekteyim. Dengesiz bir hane, dengesiz bir ev. Bu haneye destek vermek için yakınlarından, çevrenden destek vermek isteyen insanlar var. Bu nedenle e, senin hane içerisinde, aile içerisinde sıkıntıların varsa eğer bu sıkıntıları düzeltmek için, e, bu sıkıntıları toparlamak için e, kendine, çevrene dikkat etmeli. Kendini, çevreni anlatmak istediğin, sana yardımları dokunacağına inandığın kimse onlarla bir takım yardım etmeleri için sıkıntını dile getirmelisin. Aşk hayatınla ilgili güzel bir dönem başlıyor. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevgilinle ilgili pozitif dönem yaşanacağı. Birbirinizi daha iyi anlamak için kararlar aldığınızı ve bu kararlarla bir şeyleri düzene koymak için, toparlamak için uğraş verdiğinizi görüntülemekteyim can dostum. Bu süreç zor bir süreç. Bu konuşmalarda, bu yaklaşımlarda olumsuzlukların çok da geçmişte yaşanılanların çok da ortaya çıkarmamaya gayret gösterin. Yani yapmanız gereken aslında bu konuşmaları yaparken neleri konuşup neleri konuşmayacağınızı, aranızda gerginlik neler yaratabileceğini, her iki tarafında iyice düşünüp taşınıp öyle konuşmasında fayda var can dostum. Ama şunu bil ki aklındaki kişi, kalbindeki kişiyle ilgili e, bir takım yaşanan olumsuzlukların bittiğini, biteceğini, toparlandığını görmekteyim sevgili fal sahibi. Can dostum, sen çok nezardan etkileniyorsun ya.
Nazar sende felaket. Aman dikkat et diyorum. Özellikle birisi var ki gözü senin üstünde. Hiçbir şey yapamıyorsan da nazar duası oku ara ara. Sen birdenbire değişik şeyler yaşıyorsan, gülerken ağlıyor, mutluyken mutsuz oluyorsan, bu ve buna benzer duygular içindeysen, bil ki nazar yüzünden. Nazar duası oku can dostum. Eğer bilmiyorsan birisinin seni okumasını iste mutlaka. Canım elinde kalın bir ip çıkmış. Ucundan tutmuşsun, adım adım çekiyorsun kendine doğru. Yani isteklerin neyse adım adım elde edeceksin. Fakat para ve maddiyat söz konusu olduğunda yaptığın hatalar geçmişte çok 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 fazla olduğunu görmekteyim. Bununla beraber e, elinin çok da açık olduğunu, bununla birlikte etrafındaki kişileri kıramadığını da görmekteyim. Bu durum yüzünden çok zarar görmüşsün, çok zarar görüyorsun, hala da zarar görmeye devam edeceksin. Bu durum senin için ileride zararlı da olabilir. Özellikle bir kefillik olayı var ki aman ha, kefillik olayına en azından dur de. Yok ben çok güveniyorum, ben çok inanıyorum, sakın ha deme. Kefil olduğun birinden zarar görme ihtimalin daha fazla. Kırmızı nokta, kırmızı şerit olarak çıkmış, bilgin olsun. Yakın zamanda kapına gelecek olan bir kişinin ödemelerini zamanında yapacağından emin olmadan kefilliğe dur de. Böyle bir şey yapmanın senin zararı olacağını görmen, görüyorum. Bak baştan uyarıyorum. Aman ha, sakın ha diyorum. Dikkat, yanlışlık yapma diyorum. Özellikle güven, kefil senin canını çok mu çok yakabilir. Yani sen iyi niyetli olabilirsin. Belki de gerçekten de o insanı iyi niyetli olarak biliyorsun. Hatta belki de yanılmıyorsun ama ödeyemeyeceğini bilmeni isterim. Bazı olayları çok ciddiye alıyorsun.
Hatta çevrende bulunanlar, ailende bulunan insanlar senin bu ciddiyetin konusunda sana tepki bile gösterebilirler. Çünkü kafanı takmayacak, takılmayacak bir şey olduğunu düşünenler çok fazla. Bu yüzden sana destek olmuyor, bu yüzden de sana tepkili, bu yüzden de kızıyor olabilirler. Özellikle ailenden yana çok fazla bu konuda sıkıntı alabilirsin. Zaten çok da kızdıklarını bilmeni isterim. Endişeli bir yapım var. Tedirginliğin bu da o olayları tetikliyor. Biraz daha sakinlik. Özellikle bu e, ciddiye aldığın konulara daha sakin, farklı bir gözle gözden geçirmelisin. Ben senin başaracağına inanıyorum. Ailen çok kızıyor, inanmıyor olabilir ama bu gerçeği onlar da eninde sonunda görecekler. Çünkü sen başaracaksın. Bir hayal, bir olayın var, hayalini gördüğün, bu hayalini de hayal gücünün sonuna kadar kullanarak ispatlayabilirsin. Masalımsı bir hayal, büyüleyici bir hayal, böyle bir güzellik görülmemiş diyecek derecede isteklerine ulaşacağın ve çok da kolay olacağını sana müjdeleyebilirim. Kendini çok kaptırmazsan bu hayallere, sonucunun güzelliği gün gibi ortada. Gittikçe gerginleştiğini görmekteyim. Yaşadığın sıkıntıların seni gergin yaptığını, çevrendeki çatışmalar, münakaşalarda bunu iyice tetiklediğini ve kendini çıkmazda hissettiğini, saplantıda kaldığını, kendini çıkmaza saplanmış hissettiğini görmekteyim. Artık pes dedirtecek olaylar yaşadığını ve yenik düştüğünü söylüyorsan, bazı duyguların zor gelmeye başladığını söylüyorsan, bu şekilde öfkeyi devam ettirirsen sağlık problemlerin birebir karşına çıkabilir.
Bazı tartışmaların tek taraflı çıkması mümkün değil. Bazı tartışmalarda tek tarafın haklı olması mümkün değil. Öfkeyle, sinirlen yaklaştığın için çıkıyor olabilirsin. Biraz daha umursamamaya, biraz daha pozitif davranmaya dikkat edersen bazı şeylerden keyif aldığını, özellikle bulunduğun ortamlarda sıkıldığın süreçlerin devam etmediğini göreceksin. Hane içerisinden, akrabalarının içinden sevdiğin insanların peşinde senin üzerinde hakimiyet kurmak isteyen birisi var. Bu kişi saldırgan olabilir. Bu kişi seni çok üzüyor, yıpratıyor, hiç dinlemiyor da olabilir. Bu kişiyle muhatap olmamanı, muhatap olacağın zaman da önce düşünüp planlı, projeli davranıp muhatap olmanı, bu aralar senin kendi kabuğuna çekilip e, yaklaşmamanı tavsiye ederim. Önce amaçlarına ulaşmak istediğin neyse önce onları bir düşünüp taşınıp karar verip sonra gündeme getirmelisin can dostum. Ne olursa olsun karşı tarafa karşı kararlı olduğun hissini de vermeyi unutma ama şu aralar kabuğuna çekil. Çünkü bu insan çok fazla e, sinirli ve kararlı çıkmış, sana zarar vermesini istemem. Duygularınla hareket etme. Bu bahsettiğim kişi evladın olabilir, çok sevdiğin bir insan olabilir. Duygularından hareket etme, mantığınla hareket et. Ona yaklaşma şeklini, ona değişik yaklaşma şeklini bulmalısın. Yoksa bu şekilde devam ederse yüreğinden gelecek sesleri susturamazsan ve ortaya çıkar, onu farklı, şu anda davrandığın gibi davranarak ikna etmeye, yoluna getirmeye çalışırsan sıkıntılı olacağını söyleyebilirim. Sıkıntı ve gerginlik yaşadığın bir başka konuda sakinlik ve huzur görüyorum. Artık bazı şeyleri kendin yapmaya karar vereceksin. Kendinle ilgili büsbüyük kararların olduğunu, özellikle kesinlikle atak ve atılgan olmak için karar verdiğini görmekteyim. Hayatından uyuşukluğu, tembelliği, Silkeleyip attığın bir dönem olduğu için avuçlarının arasına gelecek güzel güzel fırsatlar var. Çünkü tembellikten vazgeçip yani çaresizlikten vazgeçtiğini de söyleyebilirim. Bazı şeyleri etraflıca düşündüğünü ve bu düşünceden sonra e, ne yapmaya karar verdiğini ve o yola çıktığını net olarak söyleyebilirim. Yani bir şeyleri kazanmaya, bir şeyleri yapmaya hazır olduğunu bize söylüyorsun can dostum. Çok da iyi yapmışsın eğer bu karar sana uyuyorsa. Geçmişte yaşadığın bazı şeylerin dersini çok iyi aldığın için onların yanına yaklaşmadığını ve siz kendinizi özel görüp ve kendiniz için uğraş verdiğinizi net olarak söyleyebilirim. Bundan sonra sevmediğin şeyleri yapmamaya, seni üzen insanların yanında bulunmamaya e, gayret gösterdiğin bir süreçten geçiyorsun. Ne mutlu sana demek isterim can dostum. Cesaretin yerine gelmiş. Adım atmalar, kararlılıklar görüyorum bakımımda. Ve sadece adım atma doğru karar değil bu, doğru seçim de var. Doğru karar olduğu kadar bir şeylerin doğrusunu da inşallah seçerek güzel kararlar alacaksın. Hayatına çıkacak güzel olasılıkları da değerlendirdiğini görmekteyim. Can dostlarım, güzel bir bakım oldu. Yeni bir bakım yirmi üç sıfır sıfırda. Buraya kadar geldiysen, beni dinlediysen, beğeniler, yorumlar sıra sende. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olan gönül dostlarımı kampanya için takipte olduğunuzu hatırlatmak istiyorum. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.